TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş'ta Giovanni van Bronckhorst dönemi sona erdi. Siyah beyazlılar, yaptığı resmi açıklamayla Hollandalı teknik adam ile yolların ayrıldığını duyurdu. Hasan Arat'ın görevden ayrılması sonrasında Mayıs ayındaki seçime kadar Beşiktaş'ta başkanlık koltuğuna ikinci başkan Hüseyin Yücel geçti. Yücel, yönetimdeki isimlerle bir araya gelip yeni istifaların önüne geçerek kulübü Mayıs ayına kadar bu ekiple yönetmeyi planlıyor. Başkan Hüseyin Yücel, görevinin ilk dakikalarında yoğun bir çalışma temposu içerisine girdi. Macaristan'da alınan 3-1'lik Tel Aviv mağlubiyeti sonrasında teknik direktör Giovanni van Bronckhorst'un biletini kesen Başkan Yücel, yönetim kurulunun da onayını almasının ardından Hollandalı teknik adamla yolları ayırdı. Van Bronckhorst'un sözleşmesinin feshi konusunda anlaşma sağlanmıştı. Beşiktaş, sözleşme feshi konusunda kesin anlaşmaya vardığı Giovanni van Bronckhorst'a yıllık ücreti olan 2,5 milyon euroyu ödeyecekti. Bugüne kadar yarı parasını alan Hollandalı çalıştırıcıya 1 milyon 250 bin euroluk daha ödeme yapılacağı öğrenilmişti. Giovanni van Bronckhorst ile sözleşme feshi konusunda anlaşan Beşiktaş, bunu resmi olarak da kamuoyu ile paylaştı. Beşiktaş'tan yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Teknik direktör Giovanni van Bronckhorst ile yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Giovanni van Bronckhorst ve ekibine hizmetlerinden dolayı teşekkür eder, bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz. Futbol A takımımızın teknik sorumluluğunu vekaleten Serdar Topraktepe üstlenecektir. Saygılarımızla, Beşiktaş'ta Giovanni van Bronckhorst, yeni sezon öncesi takımın başına getirilmiş ve yaptığı olumlu başlangıçla da güven sağlamıştı. Süper Kupa zaferiyle başladığı Beşiktaş kariyerinde sonrasında büyük düşüş yaşayan Hollandalı teknik adam, bu tablo neticesinde görevinden alındı. Beşiktaş ile son 4 lig maçını kazanamayan Van Bronckhorst, Avrupa Ligi'ndeki 3-1'lik Maccabi Tel Aviv yenilgisiyle de görevini kaybetmiş oldu. Beşiktaş'ın başında 20 maça çıkan Giovanni van Bronckhorst, bu karşılaşmalarda 10 galibiyet, 4 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. Beşiktaş'ta Giovanni van Bronckhorst ile yolların ayrılmasının ardından takımda teknik sorumluluk görevini vekaleten Serdar Topraktepe'nin üstleneceği belirtildi. Beşiktaş, Hatayspor deplasmanına Serdar Topraktepe yönetiminde çıkacak. Kara Kartal'da gözler, yeni teknik direktöre çevrilmişken herkesin aklında tek isim var. Sergen Yalçın. Beşiktaş'taki önceki görevini çifte kupayla kapatan Yalçın'la görüşmeler başladı. Sergen Yalçın'ın Fenerbahçe derbisiyle beraber siyah beyazlı takımdaki teknik direktörlük görevine start vermesi planlanıyor. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.